Arkadaşlar merhaba. Yine bir köy ortamından sizlere sesleniyorum. Gün itibariyle dönüş yapacağım. Tatilimizi köyde geçirmek istedik ve böyle yaptık. Serin ama çok sinek var. Hayvan sesleri bir yana dursun ki onları zaten biliyorduk ama sinek sayısı çok yoğun ve duramıyoruz. Biraz daha durmak istiyorduk ama duramıyoruz. Evet, gündemimizde Beşiktaş var. Öncelikle isteğimizi de biliyorsunuz. Kanalımıza abone olarak, videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemenizi istiyorum. Çünkü ihtiyacımız var. Transfer dönemine girildi. Beşiktaş'ın yapacakları önemli. Ve Beşiktaş'ın gündeminde diğer takımlarda olduğu gibi transfer öncelikle. Fakat şu bilgiyi önden vereyim, sonrasında diğer transfer haberlerine geçelim. Beşiktaş'ın 3 baba transfer yapacağından söz edelim. Baba diyoruz, yani gövdeli transfer. Bunun sebebi de daha önce eleştirdiğimiz politikalardan ve yarışmacı kimliğine bürünemeyeceğini de düşündüğümüz ifade ettiğimizden dolayı biraz da benim gibi çok sayıda gazetecilerin ifadeleri ve yanı sıra taraftarların sosyal medya paylaşımlarından etkilenmiş olsa gerek ki Başkan Adalı sözünü verdi. Ağzından baklayı çıkardı. Yapması gerektiğini yapacağını söyledi. Bu isimler kimler olacak? Bekleyip göreceğiz diyeceğim. Ama şu an bu videomda sizlere Beşiktaş'ın baba transferlerinden biri olma ihtimali yüksek, yani gidip de görüştüğü ve ötesinde yan transferlerinden de bahsedeceğim. Güzel bir video geliyor. Yani 3 baba transfer yapılırken devamı gelmeyecek değil, baba olarak değil de yarım baba olarak gelecek olan transferlerde söz konusu. Kaldı ki olması gerekiyor. Beşiktaş'ı en çok yoran konu gidecekler konusu. Dönecekler var. Sadece döneceklerden bir ismi kadrosuna tutmayı düşünüyor. Başarabildiği takdirde onda da bazı detaylar var. Yani biz de kendimizi günden güne resetliyoruz. Her güne yeni isimlerle uyanabilirsiniz. Biz de öyle yapıyoruz. Kulisimiz oldukça geniş. Hani kurt kocayınca haberler ayağına gelir derler ya, biz de öyle yani eski bir gazeteci olduğumuzdan dolayı kulislerimiz oldukça güçlü ve gelen bilgileri eleyip süzgeçten geçirdikten sonra aktarmaya çalışıyorum. Beni etkileyen ve etkilemeyen isimler de söz konusu. Bundan da bahsedeceğim. Hatta bir ön libero dünkü videomda da önermiştim. Tekrar önereceğim. Umarım Beşiktaş o isme yönelmiş olur. Çünkü çok sayıda öneri transferleri, menajer tavsiyeleri geliyor. Yani Beşiktaş'ın ne aradığını bilenler habire kapısını çalıyor. Tesislerin önünde yatıp kalkıyorlar. Böyle söyleyelim. Beşiktaş'ın gündeminde çok şey var ama bir dezavantajı da var. Avrupa maçları erken başlayacak. Bu yüzden transfere daha hızlı yönelmiş olacak. 28 Haziran'da top başı yapacak. 24 Temmuz'da ilk Avrupa maçını oynayacak. Böyle de bir zorlu süreçten başlıyor. Biz direkt konulara girelim. Transferde önemli adımlar atıyor. Dediğim gibi Başkan Adalı başta kurduğu cümlelerden uzaklaşmaya başladı. Kariyerli isimlerin peşine düştü. Gerçeği görünce rakiplerimizle mücadele etmemiz için bu gibi transferleri yapmamız gerekiyor dedi. Zaten bilinen bir şeydi. Galatasaray'ın Osimhen'i tuttuğu ortamda tutabildiği takdirde ve Leroy Sané'yi indiren Fenerbahçe'nin olduğu ortamda Beşiktaş'ın gelecek vadeli isimlere yönelmesi, sadece bu isimlere yönelmesi Uzun soluklu proje olur ama bu proje ne kadar tutar ve Beşiktaşlar ne kadarını sabredebilir? Bunun da farkına vardığından dolayı elit oyuncuların peşine de düşmüş durumda. Takım içinden birkaç haber vereyim. Chamberlain'a Leicester City talip oldu, tadından yenmez diyelim. Genova'da Onana'nın 1.2 milyon euroluk satın alma opsiyonunu kullanma kararı aldı. Güzel bir haber, güzel bir gelişme. Masuaku belirsizliği devam ediyor. Dediğim gibi Beşiktaş'ın onunla uzatma düşüncesi yok. Bulamadığı veya Masuaku'nun da başka bir yere imza atmaması halinde yeniden masaya oturulabilir. Salih Özcan'dan başlayalım arkadaşlar. Birkaç takımın gündeminde olduğundan bahsetmiştim. Bu takımlardan biri de Köln'dü. Köln transferiyle ilgili açıklama yaptı. Aceleci davranmayacaklarını söylediler. Borussia Dortmund forması giyip de devamlı kiralık olarak gönderilen yıldız futbolcu, milli futbolcu için Beşiktaş'ın önünü açmış durumda ve gazı köklediği takdirde bu ismi hemen indirebilir. Semih Kılıçsoy'a gelelim. Utrecht takımının teklifi düşük bulundu. Fakat şu bilgi de vereyim. Semih Kılıçsoy'u Beşiktaş zorunlu satın alma opsiyonuyla kiralama olayına karşı. Yani oyuncuyu şu an için sadece kiralık göndermek istiyor ve bakalım gelişmeler ne boyutta olacak ama böyle astronomik bir teklif geldiği takdirde transferi söz konusu olacak. Demir'e tıkladığınız için para arayışına giren Rio Ave var. Beşiktaş'ın 5 milyon eurodan aşağı düşmediği durumda şöyle de bir düşünce var. Şayet Demir Ege'yi alamazlarsa kadromuzda tutalım. Stajını tamamladı. İyi de bir staj dönemi geçirdi ve Beşiktaş'ın orta sahada dinamizmine katkı sağlar düşüncesi var. Ve hakkında şöyle de bir beklenti var. Umarım Rio Ave 5 milyon euroyu getiremez. Çünkü zorunlu satın alma opsiyonu olduğundan dolayı getirdiği takdirde futbolcuyu kadrosuna katacak. Immobile'ye teklif yapıldı. Cevabı bekleniyor. O da fırsatı lehine çevirmekte kararlı. Kolay bir ayrılık olmayacak. Beşiktaş terleyecek ve derlerken de kasasından iyi bir bedel çıkacak. Başkan Adalı yaşı kemale ermiş dayanmış yıldızların peşinde olmayacağını ifade etti. Altını çizerek ben de belirteyim. Ve Osayi Samuel'den bahsetmiştim. İlk benden duyduğunuz isimle. Menajeri önce Galatasaray ki oradan da olumsuz cevap alınca sonra Beşiktaş'a teklif etti. Atletik bir oyuncu bence olmalı. Swanson'dan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Osayi Samuel masada 2,5 milyon euro artı 1 milyon euro da imza parası istiyor. Pazarlıklarla düşebilecek olan rakam. Kaldı ki Beşiktaş'ın ona ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Yani Swanson'dan birkaç gömlek daha iyi olan futbolcu. Beyniyle oynuyor. Atletik, ceza sahası içine girişleri söz konusu. O kulvarı iyi işliyor. Yani ileri geri yapabilen futbolcu. Onur Bulut'un yerine ise isim bulundu ama ben bu isme karşıyım. Rize Spor'un oyuncusu Muhammed Taha Şahin, daha evvel de bahsetmiştim. Rize Onun için 3,5 milyon euro talep ediyor. 3,5 milyon euroya başka bir takıma satabiliyorsa satsın derim. Yani Beşiktaş'ta sağ kanat tamamen değişecek. Stoper'de Adil Demirbağ isminden bahsetmiştim. Konyaspor'un futbolcusu. Takasla olabilir. Bazı isimleri takasla bitirmek istiyor. Konyaspor Emirhan Topçu'ya evet derse artı üstüne biraz parayla iş bitirilecek. Yusuf Sarı yeniden Beşiktaş'ın gündemine geldi. Vaktiyle Samet Aybaba kontratak oyuncusu olduğunu düşünerek almamıştı. Kartal yeni yönetimiyle istiyor. Salih Uçan takası masada. Bakalım gelişmeler nasıl olacak? Milli takımlarda da oynayan futbolcu. Hızlı futbolcu, onu belirteyim arkadaşlar. Hızlı futbolcu. Boş alan bulduğu gibi kaleye giden futbolcu. Adam eksiltme özelliği de var. Bana kalırsa doğru olacak. Ama ısrarcı da değil. Yani para vererek almak istemiyor. Teklif kabul görürse okey olacak. Şimdi size bir soru sormak istiyorum. Osayi mi Svensson mı? Tekrar aynı konuya geleceğim. Bence tabii ki Osayi. Beşiktaş'ın fırsatı ayağına gelmiş, kaçırmamalı diye düşünüyorum. Yerlerden devam edelim. Sol bek için düşünülen Alanyasporlu sol beki Yusuf Özdemir pahalı geldi. Gündemine bir anda Bayern Münih'in U19'undaki sol beki Deniz Emre Ofli'yi aldı. Ama kiralık olarak, çünkü Bayern Münih futbolcuyu satmayı düşünmüyor. 2027 yılına kadar profesyonel sözleşmesi var. Altyapısından çıkarıyor ve kiralık olarak pişmesi için, stajını tamamlaması için göndermeyi düşünüyor. Tabii burada anlaşmalar da önemli. Oyuncuya ne kadar süre verecek ki Avrupalılar böyle yapar. Bu doğrultuda Beşiktaş'ın yeni sol beki olmaya aday ve iyi bir futbolcu olduğundan söz edebilirim. Milli takımlarda da forma giyiyor. Geride kalan sezon 32 maçta 1 gol 8 asistlik katkı sağladı. Muzlu ortaların ve driblinglerin ustası olduğundan söz edebiliriz. Ayrıca Yusuf Sarı takasına Onur Bulut da eklenebilir. Böyle bir bilgi var, aktarayım. Kerem Demirbay menajeri aracılığıyla Beşiktaş'a önerildi. Şimdilik soğuk bakılıyor. Santrafor'a gelelim. Zaten Beşiktaş'ın ne aradığını bilenler kapısından ayrılmıyor dedim ya. Monaco'dan Embole ismi geldi. İsviçre milli takımında da oynuyor. Fransız basını görüşmelerin gerçekleştiğini ifade etti. 42 maçta 7 gol 9 asist katkısı var. Tutar tutmaz ama bence net isim değil. Yani en azından bir santrafor 7 golden değil de şöyle kapıyı 15 golden açması lazım. Bruno Petkovic de teklif edildi. Şampiyon Dinamo Zagreb'in golcüsü Beşiktaş'a önerildi. 26 maç 6 gol 4 asistle oynadı. 30 yaşında 1 yıllık sözleşmesi kaldı. Boy 1.93, yani pivot arayan Beşiktaş için önüne fırsat düştü diyebiliriz. Geçen sezon Trabzonspor'u çok oyalamıştı. Biraz hantal futbolcu. Bunu belirteyim. Zaten uzun boylu futbolcular hantal olur. Beşiktaş'ı kesmez diye düşünüyorum. Başka bir isim daha var. Sürpriz olarak karşınıza gelecek Simon Banza. Kiralık satın alma opsiyonuyla gidildi. Artı satın alma opsiyonu. Gelişmeleri merakla bekliyorum. Ceza sahası içi topçusu, bitirici. Trabzonspor'da neler yaptığını gördünüz. Beşiktaş bu ismi kadrosuna katmak istiyor ve görüşmelerine başladı.
Ve Kasper Dolberg arkadaşlar, Anderlecht'in oyuncusu, 45 maçta 24 gol, 2 asisti var. Yaş 27, işte baba transferlerden biri olabilir diyeceğim. Beşiktaş bu isme de gitti. Ve Tolu Arokodare ki kesinlikle kadroma katarım. Genk'in oyuncusu 45 maçta 23 gol 7 asisti var. Kral transferi olur. Güncel piyasa değeri 13 milyon euro. Aynı zamanda sol kanatta oynayabilen santrafor. Beşiktaş bu ismi yoklamaya başladı ve baba transferlerden biri olma ihtimali yüksek, bunu belirteyim. Ön libero'ya bir isim önerdim dedim arkadaşlar. Benim için önemli, izlediğim için söylüyorum, tavsiye ediyorum. Ve isim Rapid Wien'den Mamadou Sangare. Bildiğiniz Marco Aurelio. Böyle bir benzetme yapayım. Esnek bir futbolcu. Tereyağından kıl çeker gibi toplar alıyor, çalımlar atıyor ve ayağı çok temiz. Ayağa pas, nokta pas, uzun yakın mesafe hiç önemli değil. Direkt topu ayağa indiren kalitede bir futbolcu. 7-8 milyon euroya bitirilebilecek bir ön libero. Beşiktaş ön libero aramasın, direkt ona gitsin tavsiyesinde bulunarak videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.